Yeni bir seriye başlıyoruz ve bu serimizde pratik hukukta en çok gördüğümüz dava türlerini burada size teker teker aktaracağız. Yeri geldiğinde bir tapu iptal ve tescili ele alıp değerlendireceğiz. Yeri geldiğinde el atmanın önlenmesi davasını ele alacağız. Yeri geldiğinde kiracı ile kiraya veren arasındaki uyuşmazlıklar, tahliye sebepleri vesaire vesaire gibi birçok konuyu, birçok dava türünü burada ele alıp değerlendireceğiz. Daha önce bunun gibi pratik hukukta icra takibi serisini başlatmıştık. Ve bu seri boyunca icra takibi nasıl başlatılır, nasıl son aşamaya kadar götürülür, süreç içerisinde ne gibi sıkıntılar yaşanır, bunların hepsini o seride size anlatmıştık ve birçok meslektaş bu seriden faydalanmıştı. Şimdi bu serimizde ise öncelikli olarak bizim temelimiz şu olacak: pratik hukukta bir dava nasıl ilerliyor, süreç nasıl işliyor, Yargıtay buna ilişkin nasıl kararlar veriyor, bunu burada ele alıp değerlendireceğiz. Hemen ilk konumuzla başlayalım. Bu serinin ilk konusu kiracı ve kiraya veren arasındaki uyuşmazlıkları kapsayacak. Dolayısıyla tahliye davaları, bu tahliye davalarının işte kiracıdan kaynaklı sebeplerden veya kiraya verenden kaynaklı sebeplerde olma şeklinde ikiye ayıracağız. Ve bunlardan öncelikli olarak kiracıdan kaynaklı sebepleri ele alacağız. Bunların içine iki haklı ihtar girecek, yedi otuz icra takibi girecek, kiracının temerrüdü girecek ve bu gibi sebeplerin hepsini teker teker birer başlık altında ele alıp inceleyeceğiz. Ama ondan önce e, bu kiracının tahliyesine ilişkin belli bazı kıstasları bu videoda aktarmam gerekecek. Ondan sonraki videoda yedi otuzluk icra takibi, yani kiralanan taşınmazın e, genel haciz yoluyla ilamsız tahliyesine ilişkin ilk videoyla başlayacağız. Şimdi öncelikle ben burada şunları size aktarayım. Burada en çok dikkat edilmesi gereken hususlar, en çok dikkat edilmesi gereken kıstaslar şunlar. bir. Burada davacı, atıyorum kiraya veren hani tahliye ettirmek istediği için davacı genelde kiracı, kiraya veren olur. Karşı tarafta kiracılar olur ve karşı tarafta işte birden fazla kişi varsa bu birden fazla kişiye işte daha sonra anlatacağım üzere ihtar çekilmesi durumunda birden fazla kiracı varsa bunların hepsine ihtar çekilmesi lazım. Davacı olarak da bunlar, davalı olarak da bu kiracıların gösterilmesi lazım. Tabii burada dava arkadaşlığı vesaire devreye giriyor ama orada orada yaşayan kiracıları göstermekte her zaman fayda vardır. Şimdi davacıyla davayı, davalıyı belirttikten sonra burada görevli mahkeme sulh hukuk mahkemesidir arkadaşlar. Görevli mahkeme her zaman kira ilişkisinin olduğu yerde sulh hukuk mahkemesidir. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Mesela bir tacir varsa, ticari bir mesele varsa ama kira varsa işin içinde, burada biz diyeceğiz ki kiracı olduğu için, kiraya veren muhabbeti olduğu için burada, burada görevli mahkeme sulh hukuk mahkemesidir diyeceğiz. Yine bunun gibi bir ihtiyati haciz söz konusu olduğunda yine sulh hukuk mahkemesi görevli olacak. Veya bir işte kira ilişkisinden kaynaklı olarak verilmiş olan bir çek varsa yine biz burada sulh hukuk mahkemesi görevlidir diyeceğiz.
Bunun dışında kesin yetki söz konusu oluyor burada. Mecrurun bulunduğu, yani taşınmazın bulunduğu yerdeki mahkeme e, kesin yetkili oluyor. Dolayısıyla taşınmaz işte İstanbul Anadolu'daysa İstanbul Anadolu Adliyesi'nde davanın açılması gerekecektir. Bunu belirttikten sonra zaman aşımına ilişkin bir kıstas var. Kira alacaklarında zamanaşımı süresi beş yıldır ve kiralanandan dolayı bir kimsenin tahliye edilebilmesi için sınırlı sebepler vardır ve bunlar kanunda sayılmıştır. Kiracıdan kaynaklı olan sebepler ve kiraya verenden kaynaklı olan sebepler diye. Dolayısıyla bir kimsenin tahliyesi isteniyorsa eğer sadece bu kanunda sayılan sebeplerle bir kimsenin tahliyesi gerçekleşebilir. Dolayısıyla daha sonraki videolarda aktaracağım sebepler dışında bir kimse keyfi olarak bir kimseyi tahliye ettiremeyecektir. Bunun dışında bir kimse bazen şöyle meseleler olabiliyor. Mesela işte evden çıkartmak istediğiniz kişi Suriyeli, yabancı uyruklu. Bunu nasıl çıkartacaksınız? Herhangi bir kira sözleşmesi de arada yoksa ve adam da kirasını da ödemiyorsa, şimdi T C kimlik numarası yok, yabancı numarası yoksa burada fuzuli şagil dediğimiz, yani el atmanın önlenmesi davaları yoluyla kaymakamlıktan olmaması halinde e, mahkeme kanalıyla bu kişinin tahliyesi söz konusu olabilir. Bu çok karşılaşılabilen bir durum olduğu için bunu aktarayım e, burada size. Bunun dışında bir de son olarak şunu aktarayım ve ondan sonra artık davalara geçelim. Yani tahliye sebeplerine geçelim. E, son olarak da şunu belirteceğim. Anahtar teslimi çok önemli bir husus burada. Anahtar teslimine ilişkin durumda sizin yapmanız gereken şudur. Ya resmi şekilde anahtar teslimi alırsınız. Mesela tahliyeye gittiniz. Tahliyede o kişiyi evden çıkartacaksınız. Evden çıkartma anında sizin bunu ya icra memuru kanalıyla tahliye tutanağına geçirmeniz gerekecek. Anahtar teslimi alındığını veya bunu resmi şekilde aranızda yapmanız gerekecek. Onun dışında mesela kişinin evden çıktığına dair bir fotoğraf çekilirse veya gerçekten işte bir iki tanıkla o kişi evden çıkmıştır deseniz bile bu şekil şartları gerçekleşmediği için, yani tutanağa geçmediğiniz için anahtar teslimini veya kendi aranızda o sözleşmeyi yapıp e, bu şekilde hani tahliye edilmiştir, anahtar teslim alınmıştır şeklinde bir ibare söz konusu olmadığında bu evi siz hukuka aykırı bir şekilde gidip içine girmiş gibi olacaksınız. Dolayısıyla böyle bir durumda konut dokunulmazlığının ihlali suçu gerçekleşecek ve öyle bir durum gündeme gelecek. Şikayet halinde e, o eve giren kişinin cezalandırması da gündeme gelebilecek. Dolayısıyla burada dikkat edilmesi gereken bir husus da budur. Kıymetli arkadaşlar, bu videoda genel olarak ana hatları ortaya koyduk. Bir sonraki videomuzda yedi otuzluk icra takibinde bir kimsenin tahliyesi nasıl gerçekleştirilir bunu ele alıp değerlendireceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.